Selamun aleyküm. Evet. Mekanı cennet olsun. Yengemi uğurlamaya Of'a geldim. Yengem bu eve gelin geldi. Çok güzel anılarımız oldu bize. Analık yaptı bize, ablalık yaptı. Hakkı çoktur bize. Keşke daha farklı şekilde bir araya gelseydik maalesef. Evet, şimdi yosun tutmuş. Böyle baksana mübarek. Ha buraya baksana. Ha bu çiçek ha buraya nasıl oldu bak. Tövbe estağfurullah. Bak bir tane daha buraya. Ha buraya var. Bak. Her şey Allah'tan. Yani onu bir saksıya diksen belki de olmaz. Cenab-ı Allah onu oraya koymuş. Vallahi. Evet. Kimler geldi, kimler geçti bu evde. Ezan okunuyor. Rabbim herkesin günahlarını affetsin. Burası benim köyüm. Yani mekanın cennet olsun. İnşallah yengem için bir Yasin, bir Fatiha okursunuz. Evet, şu karşıda da benim babamın evi var. Ya kalmış şuralarda. Öyle. Burası benim köyüm. Ne demiş Atatürk? Köylü milletin efendisidir. Ben hanım efendisi. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun.